Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde cumartesiyi pazara bağlayan gece NBA Kupası'nda yarı final heyecanı var. Milwaukee Bucks, Atlanta Hawks, Oklahoma City Thunder, Houston Rockets mücadeleleri. Yetti mi? Bence yetmez. Pazar günü gündemimiz yopyoğun, çok dolu. Real Madrid Breogan, Ledia Bilbao Basket erken seansa bir kombine. Bir de geç seans maçlarını gündemimize alalım. Basket Zaragoza Barcelona, Murcia Valencia karşılaşmalarını değerlendirelim. Tam 6 maç, tam 3 kupon sizlerle olacak. Arkadaşlar, son dönemde izlenme sayımız biraz azaldı. Bu noktada desteklerinizi bekliyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Neden izlenme sayımızın düştüğüne dair çok bir fikrim yok. Ama sizlerin eleştirilerini açığım. Şu yüzden ben izlemiyorum kardeşim, bu yüzden bıraktım kanalını diyorsanız videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Küfür boyutuna ulaşmadığı sürece eleştiriler, tavsiyeler, öneriler, şikayetler hepsini dikkate alıyorum. Bunu belirtmek isterim. Kendimi geliştirebilmek adına bunlar benim için önemli noktalar. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olduysanız haydi gündemimize geçelim hemen. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Önce NBA karşılaşmalarına bakacağız. Ardından günün tahminlerine de göz atacağız. Milwaukee Bucks Atlanta Hawks'ı ağırlıyor. Türkiye saatiyle çift 0.30'da 12.30'da başlıyor bu mücadele. Pazar gününün hemen ilk saatlerinde. T-Mobile Arena'daki bu karşılaşma öncesinde Milwaukee Bucks 24 maçta 13 galibiyet 11 mağlubiyet almıştı normal sezonda. Sezona çok kötü giren bir Milwaukee'den söz etmiştik. Ardından ne dedik? Videolarımızda da hep vurguladık. Giannis Antetokounmpo'nun kaybetmekten hoşlanan burada olmasın açıklamalarının ardından Milwaukee Bucks'ın kısmen toparlandığını, çıkışa geçtiğini ve kendini bir dönem ilk dördün içine attı. Sonrasında inişli çıkışlı geçtiler. Doğu Konferansı'nda şu anda 6. sırada yer alıyorlar. NBA Kupası'nda da bu reaksiyonları sürüyor. NBA Kupası'nda da Milwaukee Bucks yarı finale kadar yükselmiş durumda ve bence şu anda NBA Kupası'nın da en büyük favorisi Milwaukee. Giannis Antetokounmpo ve arkadaşlarının NBA Kupası'na doğru ilerleyen bu serüveninde Damian Lillard'ın da artık biraz katkı vermesi gerek. Portland Trail Blazers günlerinden enstantaneler sunması gerek. Milwaukee'ye geldiğinden bu yana istikrarlı bir şekilde yüksek katkıyı bir türlü sunamadı Damian Lillard. Ya Lillard time dediğimiz, Dame time dediğimiz süreçte kırılma anlarında maçların son bölümünde artık yeniden sahneye çıkmasını bekliyoruz Doc Rivers'ın ekibinde Damian Lillard'ın. Atlanta Hawks tabii ki 1 ve 5 numarası iyi olan, tıpkı futbolda atan ve tutan gibi basketbolda da 1 ve 5 oyun kurucunuz ve pota altınız, pivotunuz iyi ise Bir denklemde bir şekilde var olabiliyorsunuz. Bu sezon onu başarmış durumdalar. Trae Young ve Clint Capela'nın uyumu iyi noktada görünüyor. Her ne kadar bu oyuncular şampiyonluk seviyesi için hem NBA kupasında hem de NBA'nin normal liginde çok yeterli isimler olmasa da bir yere kadar takımı getirmeye yetecek katkıyı verebiliyorlar. Ama ben bu maçta Milwaukee Bucks tarafındayım. Kazanacaklarını ve adlarını finale yazdıracaklarını düşünüyorum. 1.38 maç sonucu 1 gayet güzel. Oklahoma City Thunder Houston Rockets ile karşılaşıyor. Türkiye saatiyle 4.30'da başlayacak T-Mobile Arena'daki bu diğer yarı final eşleşmesi. Oklahoma City Thunder bu sezon NBA'de normal sezonda Batı Konferansı'nda 24 maçta 19 galibiyetle zirvede yer alırken Houston Rockets ise 25 maçta 7 kez kazandı, 17 kez kazandı, 8 kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. Alperen Şengün'ün önderliğinde çeyrek finalde iyi bir galibiyet alarak Golden State Warriors'ı eleyerek buraya geldi Houston Rockets. Yarı finalde de hedefleri tabii ki final biletini almak ama işleri epey zor görünüyor. Oklahoma şu anda çok formda. NBA'nin en formda takımlarından birisi konumunda. Oklahoma City Thunder normal sezonda peş peşe 2 galibiyet aldı ve NBA kupasında da Dallas Mavericks'i çeyrek finalde saf dışı bırakmayı başarmışlardı. Bu mücadelede de ben Oklahoma City Thunder tarafındayım. Kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu 1 diyorum. NBA finalinde de Milwaukee ile Oklahoma'nın karşı karşıya gelmesini, kupayı Milwaukee'nin müzesine götürmesini bekliyorum. Benim kupa ağacım, şemam bu şekilde dostlar. Evet, NBA tahminlerimiz bu şekildeydi. Biraz daha garantiye gitmeye çalıştık. Düşük oranlara gitmeye çalıştık. Sizler oran arttırmak isterseniz handikapları arttırabilirsiniz. Şimdi gündemimize günün tahminleri ile devam ediyoruz. Önce erkenci kuponumuzu oluşturalım, ardından ilerleyen saatlerde başlayacak karşılaşmalara değineceğiz. Ledia Bilbao Basket 14.30'da başlayacak bu mücadele. Ligin yeni takımı Ledia kalıcı olmak istiyor. 10 maçta 3 galibiyet 7 mağlubiyet aldılar Liga Endesa'da. Diğer tarafta Bilbao Basket de yine benzer şekilde 10 maç sonunda 3 galibiyet 7 mağlubiyetti. Bilbao Basket'in tabi İspanya Ligi ile birlikte bu süreçte FIBA Europe Cup'ı da beraber götürdüğünü ve Europe Cup'ta namağlup bir şekilde yoluna devam ettiğini belirtmemiz gerek. Şu ana kadar Europe Cup'ta 10 maçta 10 galibiyet alan bir Bilbao Basket var. Ponsarnau'nun ekibi aslında iyi bir hava yakalamış durumda orada. Yani Europe Cup'ta Bilbao ve Tofaş arasında bir final oynanabilir diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi Bilbao Basket'in kadrosu Ledia'nın kadrosundan çok da daha iyi bir noktada dersek yanılmış oluruz. Ledia çok kötü bir takım kurmadı bu sezon. Ama birliktelik açısından Bilbao daha üst düzey bir noktada tabii ki. Birlikte oynama alışkanlığını daha çok edinmiş bir takım hüviyetinde tabii ki.
Tenerife karşısında Ledia son topa kadar savaşmıştı aslında. Bu mücadele 88 sayı atarlarken Oriol Pauli 26 sayıyla mücadele etti. Alexander Madsen'in 10 sayısı vardı. Bireysel olarak baktığımızda önemli oyuncuları var. Corey Baldwin gibi, Edo Muric gibi daha önce Euroleague görmüş isimleri de var. Ama Bilbao Basket az önce de belirttiğim gibi daha çok birlikte oynamış bir takım ve bu kimyayı daha yukarıda izleyebiliyor. Özellikle Europe Cup maceraları onları şu anda daha avantaj sağlamış durumda bence. Ben bu karşılaşmada Bilbao Basket tarafındayım. Handikap desteği de varken onların tarafında yer alacağım. Şöyle bir bakalım handikaplara hemen. 5.5 handikapı gördüm. 5.5 handikaptan maç sonucu 2 tercihi denenebilir dostlar. Evet, gündemimizi sürdürüyoruz hız kesmeden. Gündemimizdeki bir diğer karşılaşmamız yine İspanya Ligi'nden Real Madrid Breogan mücadelesi. Türkiye saatiyle 14.30'da başlayacak WiZink Center'daki bu karşılaşmamız. Real Madrid Euroleague'de peş peşe mağlubiyetler almaya devam ediyor. Žalgiris Kaunas karşısında da yine sahada çok da varlık gösteremedikleri bir mücadele izlemiştik. Her ne kadar ikinci yarının başında zaman zaman iyi performanslar ortaya koysalar da maç genelinde varlık gösteremediler dersek yanılmış olmayız. Chus Mateo'nun takımdaki geleceği tartışma konusu, bence yakın, çok da uzun sürmeyecektir yani bu ayrılık. Euroleague'de yeni yılı göreceğini, 2025'i göreceğini zannetmiyorum Chus Mateo'nun. Real Madrid hücumda bir şekilde varlık gösteriyor ama savunmada çok büyük zaafları var bu sezon. O kirli işleri yapan Rudy gibi bir oyuncuları yok. Bunu hissediyorlar. Yabusele gibi bir oyuncuları yok. Bunu hissediyorlar. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Yüksek skorlu bir maç bekliyorum. Baremlere, handikaplara şöyle göz atalım. 159.5'tan üst tercihi denenebilir dostlar. İkinci kombinimiz şu şekilde oluştu. Ledia Bilbao Basket artı 5.5 maç sonucu 2. Real Madrid Breogan 159.5 üst dedik. Evet, son kombinimize de hızlıca göz atalım. 2 dakikada 2 maç yorumlayalım. Murcia Valencia karşılaşması. Valencia Cuma günü Tenerife maçında oyunda epey yıprandığını söyleyebiliriz. Murcia biraz daha dinlenmiş ve dinamik konumda. Valencia'da da motivasyon ligde liderlik tabii. Unicaja'nın geçtiğimiz hafta Real Madrid deplasmanında kaybettiği noktada Valencia şu anda maçlar eşitlendiğinde averajla zirveye yükseldi. Belki de yıllar yıllar sonra yeniden şampiyonluk yarışının içinde bir Valencia izleyeceğiz bu sezon. Bence hayır, izlemeyeceğiz. O kadar da değil. Bu Murcia playoff mücadelesi veren bir takım. Dinamik bir görüntüdeler az önce de bahsettiğim gibi. Başta işte Dylan Ennis olmak üzere pek çok hareketli atletik oyuncuları var. Evlerinde de kolay pes etmeyeceklerdir diye düşünüyorum Valencia karşısında. Valencia adına, yarasalar adına çok kolay bir maç olmaz. Ben bu maçta Murcia tarafında yer alacağım handikap desteği ile. Şöyle bir bakalım. 3.5 handikapı gördük, 4.5'u gördük.
6.30'dan maç sonucu bir denenebilir. Zaragoza Barcelona mücadelesi. 20.30'da başlıyor bu mücadele. Barça Euroleague'de Olimpia Milano karşısında çok kötü bir mağlubiyet aldı. Savunmada gerçekten konsantrasyon kaybı olduğu aşikar Barça'da. Liga Endesa'da da 10 maçta 6 galibiyet 4 mağlubiyetleri var. Çok iyi bir görüntüde değiller bu sezon şu ana dek. Aslında Peñarroya'nın yönetiminde hücumda bir şekilde ritmini bulmuş bir Barça var ama savunmada sıkıntılar savunmada. Zaragoza'da bu noktada önemli oyuncular var. Yusta, bunun yanı sıra tabi Bojan Dubljevic pick and pop oyunlarıyla dışarı açılıp şut atabilmesi Dubljevic'in fazlasıyla önemli. Ben yüksek skorlu bir maça yöneleceğim yine. Yani Zaragoza çok fark yemez diyorum evinde. O da bir nokta. Zaragoza tarafına da yer alabiliriz handikap desteğiyle ama üst biraz daha bana yakın geliyor. Baremler de yüksek ama 169.5'tan üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.